Merhabalar, ben ailenizin astroloğu Funda İpekçi. on dört Mart iki bin yirmi beş günü Ankara saatiyle sıfır altı elli dörtte yirmi üç derece Başak Burcu'nda Güney Ay düğümü yönünde, yani geçmiş konuların önümüze geleceği bir ay tutulması yaşayacağız. Ayın karşısında Balık Burcu'nda bulunan Güneş'i Satürn, Kuzey Ay düğümü ve Neptün desteklerken Venüs Koç Burcu'nda retro pozisyonda, tutulma yöneticisi Merkür ise Koç Burcu'nda retro hareketine başlamak üzere durağan pozisyonda olacak. Merkür'ün durağan pozisyonu bize ya konuşacağız ya da konuşacağız mesajını yüksek olasılıkla göstermekte. Bir önceki videomuzda Venüs ve Merkür'ün retroları ile ilgili etkilerden bahsetmiştik. İzlemediyseniz kanalımızda bulabilirsiniz. Tutulmanın tamamı olmasa da bir bölümü ülkemizden gözlemlenecek. Toplamda altı saat üç dakika sürecek parçalı bir ay tutulması. Ay tutulmaları kişisel yaşamlarımızda daha içsel, psikolojik ve duygusal travmalar yaratırken dünya astrolojisinde toplumun ve halkın ihtiyaçlarını, isteklerini ve tepkilerini göstermektedir. Başak ve Balık aksında gerçekleşecek bu tutulma genel anlamıyla sağlık ve hizmet sektörleriyle ilgilidir. An haritasında ise beşinci ve on birinci evleri etkileyecek bu tutulma aktiviteler, eğlence, turizm, şans oyunları, ünlüler ve çocuklarla ilgili konuları yorumlarımıza ekler. Ki ülkemizde de son zamanlarda yaşadığımız konuların ana başlıklarını bu konular içermekte. Çünkü tutulmalar etkilerini gerçekleşmesinden yaklaşık bir, bir buçuk ay öncesinde göstermeye başlar. Bununla birlikte Eylül ayında Balık burcunda yaşadığımız ay tutulmasıyla bütün bu süreçlerin başladığını da söyleyebiliriz. Tutulmanın derecesel yöneticiliğinde ise Mars bulunmakta. Yengeç burcunda ve zayıf olduğu bir pozisyonda bulunsa da Ay ve Güneş'e destekleyici bir açı göndermekte. Tutulma anı haritasında mistik dörtgen adını verdiğimiz bir açı kalıbı bulunmakta. Bu açı kalıbı karmaşık ve stresli durumları anlatır. Doğru konuya kanalize olmayı başarabilirsek güzel gelişmeler etkisi vermekle birlikte üstünün kapatılması veya görmezden gelme etkilerini de gösterebilir. Bulunduğu Saros serisinin bir önceki tutulması iki bin yedi yılında yaşanmıştı. Kişisel hayatlarımızda ve dünya gündeminde bu zamanlarda yaşadığımız konuların gelişmeleri ya da benzer olayları deneyimlememiz mümkün olabilir. Bu kadar teknik bilgilendirmeden sonra tutulmanın Türkçe mealine gelecek olursak, geçmişin konuları bizleri rahatsız hissettirse de doğru konuya odaklanmakta zorlanma etkisi söz konusu olabilir. Heyecanlı, sürprizlere açık ve çözümlerin de karşımıza gelebileceğini, yapılacak hamlelerin bizi en azından içsel olarak huzura götüreceğini söyleyebiliriz. Bunun için tek bir noktaya takılı kalmamak, büyük resme odaklanabilmek önemli olacaktır. Tutulmanın Sabyan sembolü Meryem ve beyaz kuzusu. Aslında bu sembol ahlaki gerçekleri ve erdemli duyguları yaymak için yazılmış bir çocuk şarkısına atıfta bulunmaktadır. Ayın karşısında bulunan Güneş'in Satürn, Neptün ve Kuzey Ay düğümü ile yaptığı kavuşumun etkisiyle odağımızı gerçek konulardan uzaklaştırma potansiyelini vermekte bize. Bu sebeple tekrarlamak istiyorum ki sorun değil çözüm odaklı olmak önemli olacaktır. Özellikle verdiğimiz emeğin karşılığını alamadığımız konuları, ki bunlar aşk ilişkisi olabilir, iş ilişkisi olabilir, hatta arkadaşlarımızla ilişkilerimiz bile olabilir. Bir gözden geçirelim. Konuşmak önemli olacaktır, evet, ama sözlerimizi kendimizin de duyması daha önemli olacaktır. Şikayet, eleştiri veya yargı bulunduran her alanda bulunmaya neden devam ettiğimizi kendimize sormamız gerekecek. Bu tutulmanın etkilerini belki de çok net olarak hissedemeyebiliriz. Biraz farkındalık ve kendimize dönmekle, ki bu kendimize dönmek kısmını kendimize acımasızlık yapmak olarak algılamayalım lütfen, farkındalık yaratmamızı sağlayabilir. Ülkemiz haritasına göre etkilerine bakacak olursak dördüncü ve onuncu evlerimizi etkileyecek olan bu tutulma ülke toprakları, tarım, sağlık ve devlet yönetimi konularını işaret etse de ve hatta ülkemiz için önemli etkiler verse de arka planda kalabileceği için bizlerin çok farkında olamayacağını söyleyebiliriz. Fakat yirmi bir Eylül'de gerçekleşecek güneş tutulması arka planda çevrilmiş işlerin açığa çıkması ile ilgili gündemler verebilir. Burçlara göre etkilerine geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı hatırlatıyorum. Beğeni ve yorumlarınızla bizleri desteklerseniz motivasyonumuzu sağlamamıza katkı olacaksınız. Burçak ve Ceyhun sizlere ay tutulmasının odaklanma zorlukları ile ilgili olarak odağımızı nasıl doğru yönde tutabileceğimiz, kendimizi motive ederek doğru yöne nasıl bakabileceğimize dair ipuçları verecekler. Bu videoları kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Koç ve yükselen koç burçları. Sağlığınız, çalışma koşullarınız ve bilinçaltınızı temsil eden alanlarda yaşayacağınız bu tutulma, burcunuzdaki Venüs retrosu ve Merkür'ün durağan pozisyonu kaygı ve endişelerinizin artmasına neden olabilir. Size iyi gelebileceğine inandığınız bilinçaltı çalışmaları, psikoterapik ya da psikolojik çalışmalar, yoga, meditasyon veya belki de spor yapmak size yardımcı olabilir. Boğa ve yükselen boğa burçları. Hayalleriniz, çocuklarınız, sosyal çevreniz, arkadaşlarınız veya umutlarınızla ilgili alanlarda etki alacağınız bu tutulmada zaten öyle olsa böyle olurdu, zaten hep benim başıma gelir gibi olumsuz cümlelere çekilebilirsiniz. Zaten hep öyle olan olumsuz durumlarda neyi değiştirebileceğinize odaklanmanız size yararlı olacaktır. Burada bir çözüm bulamazsanız da güvendiğiniz ve desteklendiğinize inandığınız dostlarınıza daha fazla vakit ayırmak size yardımcı olabilir. Aslında tutulma sizi destekler pozisyonda. İzin verin, gitmesi gereken gitsin, gelmesi gereken gelsin.
İkizler ve yükselen ikizler burçları. Ev, aile, yuva, kararlarınız, sonuçlarınız, mesleğiniz, evli olanlar için ise eşinin ailesiyle ilgili konuları temsil eden alanlarda yaşayacağınız bu tutulma, vereceğiniz önemli kararlar için sonrasında üzülmenize neden olabilir. Geçmişte yaşanmış sorunların bugününüzü karartmasına izin vermemenizi tavsiye ederim. Jüpiter burcunuzda ve Haziran ayına kadar kendinizde yapacağınız değişimler ya da gelişmeler önümüzdeki bir yıl maddi kazançlarınıza katkı sağlayacaktır. Kendinize odaklanın, gücünüzü kendinizden alabilirsiniz. Yengeç ve yükselen yengeç burçları. İletişim, ticaret, kardeşler, akrabalar, kısa veya uzun mesafe seyahatler, eğitimler ve hukuki konuları temsil eden alanlarda yaşayacağınız bu tutulmada kendinize anlatmanın farklı yollarını bulabilirsiniz. Suçlayıcı ve yargılayıcı bir yanınız varsa belki de sadece hissettiklerinizi anlatmayı deneyebilirsiniz. İnandıklarınızı ve bakış açılarınızı sorgulamak size katkı sağlayabilir. Aslan ve yükselen aslan burçları. Kazançlarınız, sahip olduğunuz maddi kaynaklarınız, miras, nafaka gibi başkaları aracılığıyla elde ettiğiniz kazançlar ve eşinizin gelirleriyle ilgili konuları temsil eden alanlarda yaşayacağınız bu tutulmada ana tema maddesel olana bakış açınız olabilir. Kazançlar veya kayıplar sizin bakış açınızla şekillenebilir. Bu dönemde bolluk bereket çalışmaları yapmak, maddeye hiç değer vermemek veya çok fazla değer vermek arasındaki dengeyi sağlamak size yardımcı olabilir. Başak ve yükselen Başak burçları. Burcunuza yaşayacağınız bu tutulma aslında önümüzdeki bir buçuk yıl boyunca sizin için ana konu kontrolcülük veya kusursuzluk arayışını bırakabilmek, kendinize veya başkalarına kendileri olabilmek için izin vermek, deneyimler yaşamanıza neden olacaktır. Olması adına zorladığınız veya tutunduğunuz birçok konuda aksilikler yaşayabilirsiniz. Hata yapabileceğinizi ve bunun da dünyanın sonu olmayacağını düşünseniz bu size iyi gelir miydi? Kendinizin yeterli olduğuna ve başarılarınıza odaklanmanızı tavsiye ederim. Terazi ve yükselen terazi burçları. Bilinçaltınız, korkularınız, kaygılarınız, takıntılarınız ve günlük yaşamınız ve sağlığınızı ilgilendiren konuları temsil eden alanlarda yaşayacağınız bu tutulma sizi daha çok psikolojik olarak etkileyebilir. Uyku düzeninizde sıkıntılar yaşamanıza neden olabilir. Sağlığınıza ve bağışıklık sisteminize özen göstermeniz sizin için önemli olacaktır. Bilinçaltı çalışmaları yapmak veya profesyonel destek almak bu dönemde size fayda sağlayabilir. Özellikle dikkat etmeniz gerekecek konu ezbere ilaç kullanmamak olacaktır. Akrep ve yükselen akrep burçları. Sosyal çevreniz, arkadaşlarınız, varsa çocuklarınız, hayalleriniz ve umutlarınızı temsil eden alanlarda yaşayacağınız bu tutulma, hayalleriniz ve gerçekleriniz ile ilgili ayrımı yapabilmeniz için önemli olacaktır. Potansiyelinizin altında Veya fazlaca üstünde olan hayalleriniz, beklentileriniz var mı? Veya ulaşamadıklarınızın sorumluluklarını alabiliyor musunuz? Başkalarını mı sorumlu tutuyorsunuz? İç hesaplaşmanızı bu konular üzerine odaklayıp hedeflerinizi yeniden belirlemek ve belki de motivasyonunuzu yeniden kazanmanız mümkün olabilir. Yay ve yükselen yay burçları. İşiniz, mesleğiniz, kariyeriniz, ev ve aile yaşamınızı temsil eden alanlarda etkileyen bu tutulma size kendinizi güncellemeniz için fırsatlar verebilir. Gönüllü bir öz eleştiri yapabilmeniz sizin için olumlu bir gelişme yaratabilir. Aksi durumlar biraz zorlayıcı olabilir. Bu dönemde önemli kararlar vermenizi çok fazla tavsiye etmesem de iş değişikliği, taşınmak, evlenmek veya ayrılmak gibi konularda gündemleriniz olabilir. Oğlak ve yükselen oğlak burçları. İnançlarınız, seyahatleriniz, eğitimler ya da yasal ve hukuki işlemlerle ilgili alanlarda etki alacağınız bu tutulma, neye tutunuyorsunuz, neyi bırakamıyorsunuz? Bunları sorgulayabilirsiniz. Katı bir yerden baktığınız, olmazsa olmaz dediğiniz konular sizi daha fazla zorlayabilir. Şartları ve kuralları belirleyen olmayı seviyorsunuz fakat sizin dışınızda gelişen bir akış olabileceğini kabule geçmek size yardımcı olacaktır. Kova ve yükselen kova burçları. Ortak kazançlarınız, gelir gider dengeniz, alacaklarınız, içsel dönüşümü temsil eden alanlarda yaşayacağınız bu tutulmanın aslında zaten ana teması da içsel dönüşümü ifade etmekte. Sürekli akıl ve mantıkla çözmeye çalıştığınız konuların içerisindeki duyguları yok saymaya çalışmak sizi yorucu deneyimlere sürükleyebilir. Hislerinizi ve duygularınızı kabule geçmek, ki bu da belki size mantıksız gelecektir ama bolluk bereketinizi arttırmanıza yardımcı bile olabilir. Balık ve yükselen balık burçları. Karşıt burcunuzda yaşayacağınız bu tutulma sizlerin karşınıza aldığınız kişilerle ilgili durumları sorgulamanıza neden olabilir. Eşiniz, iş ortağınız veya düşman olarak gördüğünüz kişilerle ilgili olabilir. Sizde olan veya olmayan hangi özellikleri sizlere aynalıyorlar? Kendinize öz eleştiri yapmanız, neden kızdığınıza ya da neden alındığınıza dair öz eleştiri yapmak size fayda sağlayabilir. Bu durum ikili ilişkilerinizin de daha sağlam zeminde yürütmenize katkı sağlayacaktır. Bu ay tutulması etkileri maalesef biraz sisli puslu ve hepimizin çok fazla algılamayacağı şekilde olacaktır. Ama altı ay sonra gerçekleşecek güneş tutulmasıyla ne demek istediğinizi, ne düşündüğünüzü hepimiz daha net olarak anlayabiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda güneş tutulması etkilerini anlatacağız.